Yapmıyorum pek yorumu. Bana ne? Oradakilerden bana ne? Eylül'ü çok merak ediyorum ama finale geri döndüğümüzde bakalım yiyecek miyiz birbirimizi, ne olacak? Saçlarım inanılmaz soruluyor ve bunu size her seferinde söylüyorum. Saçlarıma hiçbir şey yapmıyorum. Saçıma boya yapmıyorum. Saçıma kestireceğiz yarın. Vakit bulursam, olmazsa bir sonraki gün. Geleceğim Deutschland'a <laughs> ama vizem bitti. Başvurmam lazım. Mesleğimi yapmıyorum şu an. İç mimarlık mesleğini yapmıyorum. Butiğim var. Berlin'e selamlar. Kurban olduğum benim gurbetçi dostlarım, arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Selam. Cilt bakımımı paylaştım. Instagram'da girip bakabilirsiniz. Nur Sibel bilmem kim. Soyadını okuyamıyorum. Ne zaman öğrendim biliyor musun? Yasin Özbek beni arayıp ses kaydını, ben normalde hiç inanmamıştım. Yayınlarda da bunu göreceksiniz. Konduramamıştım. İnanmamıştım yani. Yo, ben o kişilere inanıyorum. Onların söyledikleri doğrudur demiştim. Ama ne zaman ki Yasin beni arayıp ses kaydını dinletti, o zaman inandım. Saftirik Sibel. Öyleyim ben işte. Siz bana ne söylerseniz ben ona inanırım arkadaşlar. Yani ben kendi hayatımda hiç yalan söylemediğim için, yalan söylemeyi de beceremediğim için hiç yalan konuşmuyorum. Olanı söylüyorum yani. İlerleyen bölümlerde de göreceksiniz. Hiçbir zaman kendi hayatımda sakladığım bir şey olmadı. Sorana söyledim. O yüzden gerçekten benim karşımdaki ne derse ben inanırım. Burası bir şey söyleyeyim mi? Instagram'dan evet beni Hadise'ye çok benzetiyorlar ve bu beni çok mutlu ediyor çünkü Hadise'yi çok beğeniyorum. Çok güzel bir kadın. Hep kısmetse olur soruyorsunuz ya. Sultancığım teşekkür ederim.
Bayağı ağır şeyler yaşadım değil mi Beyza? Yazık bana. Olsun, şu artık iyiyim. Yarışma süresince gerçekten çok keyifliydi. Pişman değilim. İyi ki katıldım. Ama çok yorulmuşum. Psikolojik olarak bitmişim. Ben çekimlere ara verdik biliyorsunuz bu ara. Yemin ediyorum size 2-3 hafta kendime gelemedim. Sabah ezan okunuyor. Ben uyumuyorum. Ezandan sonra uyuyorum. Öğlen 4'te kalkıyorum. Böyle hayat mı olur? Şimdi düzene girdim şükür Allah'a. Saat 10'da falan uyanıyorum yani normal insan gibi. Ebru'licim teşekkür ederim canım. Tabii ki saçımı boyadım daha önce. Evet, Gülşen'e de çok benzetiyorlar ama Gülşen... Teşekkür ederim Sultancığım. Ya ben gerçekten geçen bir tweet attım. Gerçi bir laf ettiler de hani gurbetçilere laf eden karşısında beni bulur diye. Ne demişler? Bir din, bir siyaset, bir de futbolu cahil insanla tartışmayacaksın. Bence bir de bu konuyu da cahil insanla tartışmayacaksın. Okey deyip geçiyorum o yüzden. Ben kendi ülkemi çok seviyorum. Türkiye'den, İstanbul'dan başka bir yerde yaşayamam. Gerçekten taşı toprağını öpmek istiyorum. O kadar seviyorum. Vallahi bana Almanya dese ki gel sana 50 bin euro maaş verelim ayda, gitmem. Ama Almanya'da yaşayan gurbetçilerde ben de öyleydim. Ben 5 yaşında buraya geldim. Onların neler yaşadığını, ne hissettiğini, nelere maruz kaldığını biliyorum. Ya ben Bodrum'dan geldim 3 gün önce. Almanya beni bekliyor evet gayet, diyor ki ah Sibel'cim neredesin diyor. Hayatta gitmem yani. Ben çok mutluyum buranın insanıyla. Çok teşekkür ederim hediyeler için.